1500, 1800 o civarlarda ve kötü evler bu civarlarda.
Allah'ın bahşettiği kıymetli nefesimizi boşa harcamayalım.
Benim odam iki kişilik olduğu halde ben 1000 lira sadece yurt odasına veriyorum.
Muhakkak ki hali hazır rayiciyle mütenasip bir talepte bulunmaya mecburum.
1500, 1800 o civarlarda ve kötü evler bu civarlarda. Yani gerçekten evleriniz çok kötü. <laughs> Çok kötü evlere çok yüksek fiyatlar istiyorsunuz. Bilmiyorum yani herhalde.
Birazcık öğrencinin yanında olsunlar, değil mi?
Evet, herhalde hiç öğrenci tanıdıkları da mı yok bilmiyorum. Hani hiç çocuk okutmuyorlar mı? Bu fiyatları nasıl birilerinin verebileceğini düşünüyorlar ama.
Ben yurtta kalıyorum. Ev tutmadım.
Yurt fiyatları nasıl?
Yurt fiyatları çok çok pahalı. Asgari ücretle geçinen bir aile zaten öğrenci okutamaz özel yurtta. Buna bu kadar hemfikiriz. Yemek içmek hariç sadece yurt fiyatı bile çoğu şeyi aşıyor.
Ne kadar veriyorsunuz?
Benim odam iki kişilik olduğu halde ben 1000 lira sadece yurt odasına veriyorum.
Pek kolay değil açıkçası öğrenciler için.
Öğrencilerin işi zor.
Ya geçen alışveriş yaparken markette başka bir öğrenci çocuğu olan bir insanla karşılaştım. Bir veliydi. İzmir'de okuyormuş çocuk. 10 bin lira kadar girişte bir para istemişler. Kiranın bilmem kaçı. Kadın dedi ki kredi çekip okutacağız. Yani bence artık insanların bir şeyleri değiştirmesi gerekiyor. Bir şeylerin farkına varılması gerekiyor. Çünkü kolay değil gerçekten. Ben okuma hakkım var benim. Ben öğretmenlik okuyorum. Ben bu ülkenin öğretmeni olacağım ama niye ben sefillik içinde okumaya çalışayım ki? Hadi ben şanslı bir insanım belki. Çok zor tabii canım. Asgari ücretle geçinen aileler var. Asgari ücret alamayan insanlar da var. Bu ülkede herkes asgari ücretle iş yapmıyor sonuçta.
Ev kiralarını soruyoruz, üniversite öğrencilerine yurtları soruyoruz. Ne düşünüyorsun?
Çok pahalı.
Pahalı.
Evet.
Dıştan gelen birisi için sence?
Kesinlikle pahalı yani her şey pahalı. Ucuz olan hiçbir şey yok şu anda.
Balıkesir aslında küçük bir yer.
Balıkesir için de pahalı. Yani normal satılık ev fiyatları da pahalı, kiralık olan ev fiyatları da pahalı. Yani her şey pahalı. Balıkesir standartlarının üzerinde bir pahalılık yani bence.
Ne yapsın öğrenci?
Bilmiyorum. <chuckles>
Bu fahiş fiyatlar bence hiç hoş değil. Olan var, olmayan var, yurt çıkmayanlar var. Bir sürü kişi açıkta. Hala biz mesela ev arkadaşı arıyorduk. O kadar açıkta olan insanlar var ki ben üzülüyorum. Hani ben buldum, bulamayanlar var. Gerçekten çok yazık bu fiyatlara. Mesela özel apartlar, yurtlar da çok pahalı. Onlar da dolu zaten, hemen dolmuş. Yani bence yanlış bir şey bu.
Ne kadara tuttunuz evinizi?
Bizim 2000 lira evimiz.
Ama kişi başı 2000. Yani.
2+1 evde 4 kişi kalır mı? Bence kalmaz. Ama mecburiyetten 4 kişi kalıyoruz.
Ev kiraları aşırı pahalı. Ya öğrenciler olarak biz zaten geçinemiyoruz. Hiçbir yerde geçinemiyoruz. Ve ev kiraları da bizim belimizi büküyor açıkçası.
Siz evde mi kalıyorsunuz?
Evet, daha yeni hatta taşınıyorum.
Kaç arkadaş?
3 kişi çıktık.
3 kişi. Ne kadar kirası?
1000.
1000 lira kira veriyorsunuz.
Evet.
Bölüşüyorsunuz 3 kişi.
Bölüşüyoruz ama ev 1000 liralık bir ev değil tahmin edersiniz ki. Ya açıkçası söyleyecek çok da bir şey bulamıyorum. Biz ne söylesek dinlemiyorlar zaten. O yüzden bir şey söylememek en iyisi bazen.
Pahalı bu sene pandemiden dolayı kapalı olduğu için para kazanamadılar herhalde. Bu sene birden açılınca iki kata fırladı kiralar. Buradan ev sahiplerine biraz insaflı olmalarını istiyoruz, bu kadar.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Vallahi az önce ev kiralarına baktık.
Öyle mi?
Baktık da keşke bakmasaydık diyelim yani. Yani o kadar çok pahalı ki çadır falan alsak daha iyiydi herhalde. Yani çünkü bir ailenin asgari ücreti düşündüğümüzde geçinebilmesi ve ev kiralarını kıyasladığında aç bırakılalım daha iyi yani. Şu an zaten <laughs> durumlar belli.
Şu an bak 1500 artı dolap yok. Çamaşır makinesi yok. Ama 1500 lira. Adam aynen bir yatak,
Sadece bir yatak var.
Sadece bir yatak.
aynen. Bir oda bir yatak işte.